Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Sen Çal Kapımı dizisinin final vermesinin ardından Instagram hesabından paylaşım yapan Erçel set arkasını ifşaladı. Erçel'in Instagram hikaye kısmından paylaştığı fotoğrafları takipçilerin tarafından beğenilirken sevgilisi Bursin ile olan karelerini paylaşmayı ise ihmal etmedi. Siz de diziyle ilgili yepyeni ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olup diğer videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.